Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. O fıtrata terstir. Çünkü fıtratları farklıdır.
Kadınsa o da iffetli olacak. Mahrem namahrem bilecek. Herkesin içerisinde kahkaha atmayacak. Bütün hareketlerinde cazibedar olmayacak. İffet, iffetini koruyacaksın.
Kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Çalışıyorum diye annelikten imtina eden bir kadın aslında kadınlığını inkar ediyor demektir. Bu benim samimi düşüncemdir. Anneliği reddeden, evini çekip çevirmekten vazgeçen bir kadın, iş dünyasında istediği kadar başarılı olsun, özgünlüğünü kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır, eksiktir, yarımdır.
Annelere tavsiyemiz şu, e, annelik e, en önemli ve dünyada anneler dışında bir başkasının e, sahip olamayacağı bir kariyere sahip oluyorlar. Annelik kariyeri. Annelik kariyerinin üzerinde bir başka kariyeri asla e, merkeze almamalılar.
Her feministin gönlünde bir kocaya, bir erkeğe meftun olmak, onun kölesi olmak, onun bireyi olmak, ona ait olmak gibi bir hissiyat yoksa gelsin karşıma çıksın.
Öyle.
Her kadının çünkü içinde fıtri olarak bu var. Bunun yok olduğunu kabul etmek veyahut da bu yokmuş gibi hareket etmek fıtrata aykırı hareket etmektir ki onlar kesinlikle mutlu değiller. Ben o feministlerin mutlu olduğunu zannetmiyorum. Çünkü kadının tabiatı bağlanmaktır. Ait olmaktır. Erkeğinki öyle değildir. Erkek kadına ait olmaz, sahip olur. Aradaki fark bu. Bazı kadınlar bunu karıştırıyor.
Ne kapanan fabrikalar ne de işten çıkarmalar. Hükümete göre işsizlikteki artışın nedeni kadınlar.
İşsizlik oranı niye artıyor biliyor musunuz? Çünkü kriz dönemlerinde daha çok iş gücü piyasasına girip iş arıyor. Özellikle kadınlar arasında iş gücüne katılım oranı kriz döneminde de arttı.